Heh. Anasının gözü. PUBG'nin sahibini ararım. Derim ki senin o oyunu var ya. Benim telefon 13'te. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dexod kanalına hoş geldiniz. Ve kanala like ve abone olmayı unutmayın. Rica teşekkür ederim like ve abone olduysanız. Sizi seviyorum. Arkadaşlar, Muhammed arkadaş kuzenim, kuzenciğim. İşte konuşamıyor. Çünkü o kayıt almış, o yüzden konuşamıyor. Ben konuşabiliyorum. Arkadaşlar, 100 200 beğenide Muhammed arkadaşımızın, kuzenimizin sesini açıyoruz. Mami, sana devrettim. Kuzenim. Arkadaşlar, 200 beğenide Muhammed arkadaşımızın, kuzenimizin yani yüzünü ve sesini açıyoruz. Yüzünü biliyorsunuz da ama sesini açacağız. Benim Muhammed kuzenimin öyle bir yüzü var ki direkt aşık olacaksınız.
Arkadaşlar karneniz nasıl? Takdir ya veya teşekkür. Karne işte ne karne aldıysanız onu yazın işte yorumlara. Valla ben takdir aldım. Oğlum aldım. Dedim ya. Arkadaşlar eğer ki ilk bak bizi hiç kimse alamaz. Bu birinci kural. Eğer ki alacağım diyorsanız iki kişiyi çağırın o zaman. İki tane arkadaşını yani iki kişiyi çağırın. Siz ikiniz bir ikiniz yeter. Nerede?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evde. Arkadaşlar eğer ki duonuz varsa yani takım arkadaşınız varsa iki kişiyseniz gelin bizimle de vs atalım. Çok iddialıyım ben. Kuzenimle beraber. Güzel oynarsanız sizi eklerim.
Please recall me.
Ne? Mami tekrar oynayalım.